Odunpazarı'ndaki halk merkezlerimize Eskişehir'e hizmet eden hemşerilerimizin, büyüklerimizin adını verme geleneğini sürdürdük. Emek Mahallemizde Baştürk Parkı içerisine yapmış olduğumuz bu 12. halk merkezimizin adını Amigo Orhan Halk Merkezi koyduk.
İsmim Kerem, soyadım Diker. 2009 doğumluyum. 5. sınıfa gidiyorum. Oynuyoruz burada arkadaşlarımla. Yani basketbol olsun, futbol olsun. Çok güzel sahası, geniş. Arkadaşlarımız bol. Böyle daha aktif, daha enerjik, koşuşturan, böyle heyecanlı heyecanlı iş adamı gibi hissettim kendimi. Yani buradaki şeylere mesela evde oturmak yerine, bilgisayar oynamak yerine buraya gelip kurslara katılmak bence daha iyi, daha mutlu edici. Kurs istemiyorsanız burada spor yapmalı, bisiklet sürmeli, biriyle konuşmak, sohbet etmek insanı açıyor gerçekten. O yüzden buradaki kurslara herkes tarafından gitmesini tavsiye ediyorum.
Benim adım Şerife Bulca. Burada ne kurs varsa hepsine yazıldım. Önce giyimle başladım. Sonra tiyatro deyince Güngör Hocam bir sevindim. Aldım ben torunu geldim. Tanıştık tiyatro hocam Pınar Bulgurcu. Şey dedi bana, sen dedi niye kendin katılmıyorsun, çocuklara veriyorsun? Daha torunun okuma yazma bilmiyormuş dedi. Niye tiyatro dedi. Ben çünkü gençken tiyatrocu olmak istiyordum, bir türlü olmadı dedi. O zaman sen ol gel dedi, kursa katıl dedi. Ben kendimi tiyatroya bir attım. Diğer kurslarım işte bağlama var, Türk halk müziği var, giyim var, takı var, boncuk var. Onların bazılarını ihmal ettim. Özellikle Güngör hocamın dersine. Tersine Dünya oyununda başrol oynadım.
Ben Münevver Sezer, Eskişehir'in Beylikova ilçesinden 2017 yılında taşındım. Ben buraları çok sevdim. Ben burada hayat buldum. Tiyatro kursuna katıldım ve çok güzel Tersine Dünya arkadaşımın da bahsettiği gibi orada muhasebeci Hayriye rolünü oynadım. Bağlama çalmayı öğrenmeye başlamıştık ki bu pandemi girdi. Çok zevkli, çok harika bir olaydı. Takı tasarımda, boncuk işlerinde ve katılabildiğim bütün kurslara katıldım. Ve çok mutluyum ve kendime geldim. O dedim yani kendime güvenim arttı. Ben neymişim, neler biliyormuşum, ben neler başarabiliyormuşum dedim.
Modacı da olmak istiyordum kişisel sorarsanız. Benim hayatımı öyle etkiledi. Çok güzel şeyler diktik bir kere. Hatta Belediye Başkanımız Kazım Kurt'a şimdi şurada bulunduğumuz mekanda ben mankenlik yaptım. Giydiğimiz şeyleri torunumla, burada torunuma gelinlik diktim mesela. Onunla mankenlik yaptık. Kendime yelek diktim, önlük diktim. Bunları burada manken defile yaptık daha doğrusu. Çok güzel oldu. Bana onları katkı sağladı. İyi ki mahallemize böyle bir şey açılmış. Bu mahalleye o kadar ihtiyaç varmış ki, o kadar güzel şeyler oldu ki burada. Vallahi biz bunu yaşadık. Çok teşekkür ederim. İyi ki açmışlar. İyi ki böyle bir yer var burada.
Ben bundan önce bir rahatsızlığımdan dolayı bir panik atak olaylarım vardı. Şu anda ben buraya başladım başlayalı ilaç kullanmıyorum. O derece diyebilirim, mutluyum. Burada tiyatrolara gittik, arkadaşlarımızla eğlendik, yemekler düzenledik, iftarlar düzenledik.
Mesela bir tane örnek vereyim. Sabah çocuklarını 9'da okula gönderen bir hanım akşam saat 5'e kadar burada yemek kursuna katılıyor. Oradan çıkıyor, giyim kursuna katılıyor. O kadar değerli, o kadar insanı arttıran, geliştiren, yukarıya taşıyan bir yer ki halk merkezleri. İyi ki yapmışlar.
Ve ben sahneye çıktım. Düşünebiliyor musunuz bu yaşımda? Ve çok harika bir duyguymuş o sahne tozunu almakta. Özendiğim her şeyi, istediğim her şeyi yapabileceğime inanıyorum. Artık bu saatten sonra beni kimse durduramaz.